Kuzey geliyor, geliyor. Çabuk olmamız gerekiyor.
Bir tane portal var.
T-Rex'in olduğu yerde mi?
Dinozorlar çağına geldik.
Çok yorulduk artık. Kuzey, biz neden dinozor? Eyvah, dinozor geliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft portalını bulmaya çalışıyoruz. O portalı bulacağız. İçine girdiğimizde dinozor yerine gidiyormuşuz. Onu test edeceğiz. Bakalım ne olacak? Başımıza neler gelecek? Onu göreceksiniz.
Evet, portalı bulup dinozorlar çağına gideceğiz şimdi.
Evet.
İzlemede kalın.
İzlemede kalın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün portalı bulduk anne, değil mi?
Evet, portalı bulduk ve dinozorlar çağına gidiyoruz şimdi beraber.
Evet.
Hazır mısın Kuzey Berk? 1, 2, 3.
Dinozorlar çağına geldik. Şimdi arkamda dinozorlar var. Değil mi?
Burada kimse yok gibi. Dinozorlar da yok gibi. Ama bizim bir an önce portalı bulup geri dönmemiz gerekiyor.
Evet.
Yoksa bilmiyorum. Kuzey ya, şu yolun arkası görünmüyor. Buradan gelirlerse ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Neyse biraz ilerleyelim bakalım gelecekler mi? Hadi gidelim. Gidelim.
Şimdi burada T-Rex var.
Dur. Burada T-Rex mi var? T-Rex buradaysa ne yapacağız? Nasıl kaçacağız? Kaçamayız da o bizden büyük.
Eyvah, T-Rex geliyor. Anne eğilmem.
Saklan, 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 saklan.
Bir tane portal var.
T-Rex'in olduğu yerde mi portal? Oraya gitmek zorundayız.
Evet.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok şu anda. Gel gidelim. Hadi devam et. Devam et. Portal az kaldı. Yürü. Çok yorulduk artık. Kuzey, biz neden dinozorlar çağına geldik? Başka bir çağa gitseydik keşke.
Kediler çağına gitseydik daha iyiydi.
Evet, kediler çağına gitsek daha güzeldi. Dinozorlar çağı çok tehlikeli ve çok korkunç. Her an her yerden dinozor çıkabiliyor. Portalı bulduk. Portalı bulduk. Peşimize kimse düşmeden acilen geri dönelim. Hemen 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 gitmemiz gerekiyor. Portaldan geçelim.
Arkamızda T-Rex var.
Arkamızdan geliyor. O bizi yakalamadan yapabiliriz bence. Gidebiliriz, gidebiliriz. Eyvah, dinozor geliyor. Kaçmamız gerekiyor. Portalın oradan yanımıza geliyor.
Sopa buldum işte, bu dinozoru koparabilirim.
Kuzey Berk, kocaman T-Rex bundan nasıl korkup kaçsın?
Bak şimdi göreceksiniz.
Dur, çok sesli ama şimdi yine bizi bulacaklar. Zor kaçtık zaten.
Koş.
Zor kaçtık zaten. Bulmasınlar bizi.
T-Rex gel lan buraya.
T-Rex'i çağırma. O en tehlikelisi. Hani diğerleri olsa yine bir şey demeyeceğim. Ama bu çok korkunç Kuzey, zor kaçtık biliyorsun. Şimdi bizim portala gitmemiz gerekiyor artık. Ya geldi Kuzey, çağırdın yine geldi. Ne yapacağız şimdi? Dur dur dur.
Onun üstüne
Gel buraya gel. Kuzey, dinozor gitti sanıyorum. Koş, portala doğru gitmemiz gerekiyor. Yani artık geri dönmemiz lazım.
şuradaydı portal.
Buradaydı. Bizi görmezler değil mi? Çok ses yapmazsak hiçbir şey olmayacak.
Evet.
Ama geri dönmek zorundayız artık.
Geri döndüğümüz
Portal çalışacak mı? Nasıl çalışacak? Biliyor musun? Hatırlıyor musun?
hatırlıyorum.
Tamam.
Biz onun çok az süresi var portal.
Kuzey geliyor. Geliyor. Çabuk olmamız gerekiyor. Portalı çalıştır. Portalı çalıştır. T-Rex geliyor. Çabuk olman lazım. Çabuk.